Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Samet. Bugün pes iki bin yirmi bir Galatasaray analig kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi son iki bölümde bayağı bir kötü oynamıştık ve takım bayağı bir, e, hani kötü oynuyordu. Şimdi ben bir değişiklikler yaptım takımda. Şöyle bir dört üç üçe döndük. Onyekuru'yu sol açığa attım. Emre Kılınç'ı sağ açığa attım. Bakayım, Emre Kılınç aslında burada daha iyi oynuyormuş ama Onyekuru'nun gücü düşüyor biraz. Emre Kılınç burada oynasın. Sonra, e, Emre Akbaba'yı ilk on bire koydum. Belhanda'yı koydum. Nainggolan'ı koydum. Şimdi, e, defans hattında bir değişiklik yapmadım. Arda Turan'ı şöyle bir yedeklere alalım. Kimin yerine alalım Arda'yı? Ee, şuradan bakıyorum. Oğulcan yerine aldım Arda'yı da. Bu şekilde oynayabiliriz arkadaşlar. Hani gerektiğinde Taylan'ı falan da alırız. Sonra şuradan hücum talimatlarını biraz değiştirdim. Defansı değiştirdim. Yani biraz, e, ayarlamalar yaptım ve Emre Kılınç artık ilk, ilk on birde oynayacak. Şuradan görüşmelere bakalım. Diğer takımlar. Bu üç oyuncu şu an bizde. Onyekuru'nun bonservisini alacağız. Ee, Semih Kaya ve Hacı'yı da almıştık. Zaten bundan sonraki bölüm, e, transfer dönemi olur büyük ihtimalle. Şuradan bir göstereyim. Ee, Rize maçı var. Celtic maçı çok önemli. Şampiyonlar Ligi ve Konya maçı. Sonra iki maç daha kalıyor. Büyük ihtimal arkadaşlar bu bölüm, e, bu, bu maçları atlarız duruma göre. Şimdi Çaykur Rize kaçıncı? on üçüncü. Bu, bu maçı bir atlayalım arkadaşlar şöyle. Ve dört tane atmışız. Bakın taktik işe yaradı. Hemen, e, kazanmaya başladık. Şampiyonlar Ligi maçını yapacağım ve önemli maçı oynayacağım. Artık en önemli maç hangisi? Şuradan bakalım. Konya altıncı sırada, bakın Konya maçını oynarız. Sonra Kayseri'yi atlarız ve Malatya maçını da öbür bölüme bırakır. Öbür bölüm atlayıp, e, transfer dönemine geçeriz. Şimdi Celtic maçı var. Tamam, bu kadroyla çıkarız. Zaten kadro ayarlamasını falan maç içinde yapıyoruz. Şöyle bakayım. Evet, şu an videoda da sorun yok. Oyun planı dedim. Şimdi düşüşte Falcao çok düşüşte. Burada Cagney'i oynatalım. Donk yükselişteymiş. Şöyle yapalım. Sonra Falcao'yu biz bu maç oynatmayalım arkadaşlar. Zaten bunlar üç üç beş iki oynuyormuş. Arda'yı aldım. Feghouli düşüşte oynatmaya gerek yok. Ali Yavuz yok. Hiç gereği yok. Şuradan Taylan alayım arkadaşlar. Martin Lines yerine. Ee, Okan'ı da çıkaralım ya. Okan'ı da çıkaralım. Kim alalım?
Oğulcan'ı alalım arkadaşlar. Şimdi gelişmiş talimatlar. Çakılı kalmayı Cagney'e verdim. Takım da biraz yorgun ama yapacak bir şey yok. Zaten bundan sonra bir ara olması lazım. Şöyle bakıyoruz ve kış güzel. O zaman Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçımız başlasın. Ve Galatasaray mutlak galibiyet için sahada. Çünkü Paris Saint-Germain belki bir e, kaybederse Leverkusen'e işleri hiç, hiç belli olmaz. O yüzden biz kaybetmeyelim de. Zaten Paris kaybetmez inşallah yani. O yüzden bizim mutlaka en az bir puan almamız lazım bu zorlu deplasmandan. Şimdi Ajer. Orada Griffins. McGregor. El Yunusi Omar'ı geçemedi ama hoca faul yok orada. Evet, şimdi Celtic e, serbest vuruş kullanacak. Aslında orada faul yoktu ama bu oyunda her şeye faul çalıyorlar. Saracchi vurdurma kafayı bir aslanım. İkisini birden oynatmak istediğim için öyle yapmıştım. Nainggolan, Nainggolan dağlara taşlara vurdu. Nereye vurdum be adam? Ama bizim de hata var. Orada ben plaseyi çaksam belki öyle olmazdı. Şimdi Kulin. Kaptırdı Diagne. Belhanda. Şimdi Emre. Emre'nin plasesi yandan dışarıda. Emre Kılınç. Ah be. Orada orta açmaktansa kaleye vurmak çok daha mantıklıydı bence. Bak işte. Yine paslı başladılar. Yine kaptırdılar. Evet. Henry Onyekuru. Onyekuru çekti. Verdi Emre Akbaba. Şimdi Diagne. Diagne vurdu, savunmadan döndü. Şimdi Omar. Omar'dan Belhanda'ya. Şimdi tekrar Omar. Tut o topu, helal. Şimdi tekrar Belhanda. Belhanda nereye ya? Emre, hadi be, orada çalım attım da geçmedi. McGregor. El Yunusi. Griffins atma arapasını orada Saraç araya girdi ama zaten offside. Belhanda Nainggolan. Nainggolan şimdi tekrar Belhanda. Attı pasını Diagne'ye. Diagne'nin ara pası Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba üstten dışarıda. Karşı karşıya çok net bir pozisyondu. Emre Akbaba üstten dışarı attı topu. Omar. Attı Emre Kılınç'a şimdi. Emre çevirdi. Diagne'ye gelmedi. Kaleci son bir müdahale yaptı. Orada kalecinin müdahalesi çok kritikti.
Ve ilk yarı sonucu Celtic sıfır, Galatasaray sıfır. İkinci yarıya da aynı on bir ile başlayalım. Ee, şöyle hani çok değişiklik yapmamıza gerek yok. Şu an oyun fena gitmiyor ama, e, bitiricilik konusunda sıkıntımız var. Falcao'yu arıyoruz ama Falcao çok yorgundu. Onu artık dinlendirmemiz lazım. Omar açtı ortayı Onyekuru'ya doğru ama kaleci Hazard. Onyekuru'ya gelmedi top. Emre, Emre'nin pası Nainggolan'a geçti. Şimdi Emre Kılınç. O da attı Onyekuru'ya. Onyekuru son anda Duf. Son anda araya girdi. Şimdi Diagne. Ah, Diagne atamadı pasını. McGregor, Brown, El Yunusi. Hadi oğlum. Helal lan Luyindama. Adamın dibi ya. Vallahi adamın dibi. Şimdi Diagne. Belhanda. Emre Kılınç. Tekrar Diagne. Diagne. Diagne'nin şutunda kaleci. Bakalım kim alabiliriz? Belhanda'yı çıkarıp bir Ever Banega hamlesi yapalım arkadaşlar. Orada iyi bir ayak olur Banega. Şimdi Emre Akbaba dışarı doğru, Banega'ya doğru. Banega'nın müdahalesi ama o çaba yetmiyor. Şimdi Ryan Donk. Tacı kullan bakalım Donk. Banega Saracchi'yi gördü şimdi. Saracchi Emre Akbaba'yı düşündü ama orada bir top kaybı. Şimdi Eduard. Hop, sakin aslanım, orada Luyindama'yı da geçti, adama bak. Sakın sakın offside, offside çok iyi. Orada Diagne yerine bir Ryan Babel değişikliği yapalım arkadaşlar. O da yorulmuş. Heh. At Omar'a seri seri. Heh. Çok iyi. Omar, Banega, Emre Kılınç, Babel, hadi oğlum. Şimdi Onyekuru'ya doğru. Hadi bir son dakika golü daha gelir mi? Onyekuru. Döndü. Emre Kılınç. Emre'nin şutu ve gol. doksan artı beş Emre Kılınç. Emre Kılınç'ın golüyle Galatasaray bir sıfır önde Celtic deplasmanında. İşte yani mücadeleyi bırakmamak bu. Şu an gruplardan kesin olarak çıktık arkadaşlar. İşte burada Onyekuru döndü, attı çalımı. Verdi Emre Kılınç'a. Emre Kılınç kaleciyi böyle alıyor ve bir sıfır öndeyiz Celtic deplasmanında. Hop, Onyekuru yalnız çok iyi çalım atmış. Emre Kılınç'ın golü, Galatasaray bir, Celtic sıfır. İyi. Tamam, maç bitti. Ve gruplardan çıkıyoruz. İşte Onyekuru'nun sevinci ve tüm takımın sevinci. Banega, Nainggolan ve Luyindama üçlüsü birbirine sarılıyor. Helal be.
Ya zaten çıkacaktık da gruptan hani e, şansa bırakmadan çıktık bu sefer. Helal çocuklar. altı şutumuz var. İkisi kaleyi bulmuş. Zaten biri gol. Bakalım Paris Leverkusen ne yapmış? Nerede ben göremedim. Herhalde burada değil. Başakşehir Olympiakos'u yenmiş. Güzel. Yalnız ben Paris'i göremedim arkadaşlar. Ha, bir bak o da bir sıfır yenmiş zoru zoruna. Ah be, averajla ikinci çıkıyoruz. Bak bu kötü oldu. Averajla ikinci çıktık. Neyse sorun yok. Birinci çıksak biraz daha iyi olabilirdi. Şimdi Konya maçını oynayalım. Sonraki maçı atlayalım. Zaten bundan sonra bir ara var. Orada dinleniriz. Görüşmeler, takımım. Kime teklif gelmiş? Ömer Bayram bir milyon sekiz yüz yirmi bin euro. Aslında Ömer'i kullanmıyoruz. Yeniden görüşme yapıp bunu ikinin üstünde bir fiyata bağlayabiliriz şöyle. Ee, sizden oyuncu alabilir miyim acaba? Şöyle genç ama gelişebilecek bir oyuncu arıyorum ama sizde yok herhalde, değil mi? Yok. Tamam. Siz bana iki dört yüz verin. Oyuncuyu vereyim size. iki dört yüze anlaşırız. İsmail Çipe kiralık. Okey. Şimdi buradan maçımıza geçelim. Menajer ofisi, kariyer. Kimden teklif gelmiş? Malatya. Aga be. Oğlum size gelmem ki. Dur buradan çıkalım. Bir de mesajlara bakalım. Şimdi tamam. Burada da çok önemli bir şey demiyor. Sonraki maça gidelim o zaman. Oyun planı. Emre Akbaba çok kötü düşüşte. Şuradan Okay defansifmiş. Tamam. Banega. Sonra Emre Kılınç düşüşte. O zaman kim oynatabiliriz? Ben bir Kerem Aktürkoğlu'nu denemek istiyorum ya. Kerem'i bir deneyelim arkadaşlar. Şuradan Emre Akbaba'yı kadro dışı. Oğulcan da iyiymiş. Kimin yerini alabiliriz? Hadi Diagne yerini alalım. Bu sefer çok rotasyon yapmayacağım. Şöyle tamam. Şöyle stadyum gece kış rastgele okey. Biz siyah formamıza çıkalım arkadaşlar. Evet. O zaman maç başlasın. Evet, buraları geçelim. Maça Konyaspor başlıyor. Selim Ay bak adamlar bir tık ileri aldı. O zaman biz de bir tık ileri alırız. Siz kimsiniz lan bize karşı ofansif oynayacaksınız?
Şimdi Skubic açtı ortayı. Golü yemeyelim aman. Adamlara siz kimsiniz dedim. Gol yiyorduk. Ömer Ali vur aslanım vur. Kalede Muslera var. Hiç korkumuz yok. Hop Muslera yani rahat. Gözlerim ağrıdı. Marcao. Sakin. Ahmetovic. Skubic. Yap baskın aslanım sen orada. Banega kaptı top şimdi Henry Onyekuru bıraktı Falcao. Savunmada Selim Ay müthiş bir müdahale yaptı. Nainggolan şimdi. Nainggolan Kerem'i gördü. Kerem'den Falcao'ya çok kötü bir pas. Ya adamın gücü düşük. Adam nasıl oynasın ki oyunda? Ever Banega, Nainggolan. Baskımızı iyice kurduk. Şimdi Kerem. Orada Banega'ya geçti top ama offside mı? Faul mi yapıldı? Ne oldu orada? Ben mi faul yapmışım? Orada nasıl bir faul yapabilirim acaba? Neyse hadi kullanın tamam. Luyindama vuramadı kafayı ama top Falcao'da çok iyi. Kerem. Kerem'den Falcao'ya bir pas. Radamel Falcao. Aa, orada pas atacaktım, adamın yüzüne geçirdi lan. Yavaş oğlum yavaş. Orada pas atayım garanti olsun dedim ama adamın yüzüne geçirdi. Uludağ bu kimmiş? Hocam bir şey yok, haberin olsun bu sefer. Omar. Omar'ın pası Kerem. Şimdi Radamel Falcao. Henry Onyekuru'ya harika bir pas. Onyekuru attı çalımı. Onyekuru. Henry Onyekuru. Galatasaray ilk yarının son, sonlarına doğru bir sıfır önde Onyekuru'nun golüyle. Henry Onyekuru. Sakin olun diyor taraftarlara Henry Onyekuru. İşte burada Kerem attı. Radamel Falcao Onyekuru'yu gördü ve Onyekuru burada kaleciye çalım attı ve durumu bir sıfıra getirdi Henry Onyekuru. Sakin olun diyor taraftarlara. Şimdi takımı ortaya alabiliriz. Gerçi ortaya almaya gerek yok ya. Biz ofansif takılalım. Konya o kadar da iyi bir takım değil. Tabii şimdi kontradan gol yemezsek. Yap baskını oğlum, yap baskını. Bu ilk yarıyı burada bitirelim böyle. Ve ilk yarı sonucu Galatasaray bir, Konyaspor sıfır. O Henry Onyekuru'nun golü iyiydi. Orada çalımı falan attık. Ee, Kerem'i çıkardım arkadaşlar. Oğul, Oğulcan'ı aldım. Oğulcan Çağlayan. Şimdi Falcao, Ever Banega. Falcao'dan Belhanda'ya. Belhanda Oğulcan Çağlayan. Oğulcan'ın e, gücü biraz daha yüksek oyunda Kerem'e göre. Omar. Omar açtı ortayı. Falcao voleyi yapıştırdı ama yandan dışarıda Radamel Falcao'nun volesi. Biz bu siyah formaya daha iyi oynuyoruz sanki.
Korner. Ee, şimdi biz mesela atıyorum Hacı'yı aldık ya, onu kiraya verebiliriz belki devre arasında. Onyekuru'nun kafası üst, üstten dışarıda bu arada. Çünkü arkadaşlar hani mesela belki bu devre arasında e, takım ruhu düşmesin diye belki böyle bir şey yapabilirim. Eğer oyuncu gitmezse. Ha, o da gitmezse onu kesin ilk, ilk on bir oynatırız, o ayrı ama hani, e, kiraya da verebiliriz. Sezon sonu geri gelir nasıl olsa altı aylık veririz. Hurtado, Marcao, helal lan Marcao. Vallahi bu adam süper ya. Marcao kesinlikle, Marcao süper dedik. Adam golü yedirdi ya. Of. Şimdi burada Ryan Babel'i biz alalım o zaman. Falcao, aman. Falcao demişim ya. Marcao bu hiç olmadı bak. Şimdi Radamel Falcao yerine Ryan Babel oyunda. Abi ya. Orada benim de hatam var. Ryan Babel. Yok arkadaş. Babel'in de pas atmaya hali yok. Nainggolan. Ryan Babel. Attı Oğulcan'a şimdi. Oğulcan. Oğulcan. Oğlum bu nasıl bir kötü vuruş ya. Vallahi Oğulcan, Oğulcan hiç hiç yakışmadı sana. Olacak olacak. Ömer Ali. Marcao kaptı topu şimdi. Verdi Belhanda'ya. Belhanda kap o topu. Alamadı. Hurtado. Luyindama. Çok güzel Luyindama o kontrolünü. Oho Omar var ya, bir saat top geçireceksin ha. Şimdi Banega'yı çıkaralım şuradan. Arda Turan değişikliği yapalım. Omar. O hatayı yapmayacaktık arkadaş. Hoca faul yok mu? Christian Luyindama. Arda Turan. Şimdi gördü Ryan Babel. Ryan Babel'in pası Oğulcan. Şimdi Omar. Omar açtı. Babel. Kaleci son anda çıkardı. Çok güzel bir kafa ama kaleci. Ahmetoviç, Ömer Ali. Orada yapalım baskımızı alırız. Ahmetoviç, Marcao. Şimdi Marcao'nun pası Oğulcan'a. Oğulcan indirdi Babel. Babel'in ulan Onyekuru ya. Şimdi Turham. Ahmetoviç. Orada yap baskını Omar çok iyi. Omar. Oğulcan. Yok abi. Lan oğlum hadi be. Şimdi savunmadan bir hata. Babel attı. Oğulcan. Ya Oğulcan Allah Allah. Keşke almasaydım ya. Bak vakit geçiriyor. Çıldıracağım.
Bir de nasıl ileri attı. Saracchi gönder ileri. Bitirme hoca, bitirme. Ya bu maçı da kazanamadık. Çok kötü oldu bu. Hiç iyi olmadı arkadaş. Çok ya Oğulcan'ı kaçırdıkları var ya. Ama çok etkili oynadık bu maç. Neyse sorun yok ya. Bundan sonraki iki maçı kazanırız. Ne olmuş? Kaçıncıyız? Sekizinciyiz. Sorun yok. Şöyle bir video kaydına bakayım. Tamam. İlerleyelim bakalım. Şöyle görüşmeler. Kime teklif gelmiş hocam? Belhanda'ya üç buçuk milyon. Bak mesela Belhanda gidebilir. Ee, sizde genç oyuncu varsa takas yapabiliriz. Bak Gerson'u alırım hocam. Gerson art ee, dur bakalım. Gerson yerine başka sizin genç var mı böyle güzel gelişebilecek? yirmi iki yaşında yok. Ee, Gerson'u verin. Ya da bunlar Gerson'u vermez ki gerçi, değil mi? Bakalım bunun gelişimi nasılmış. Aslında biz Gerson'u isteyelim ya. Ama oyuncu gitmez diyor bu sefer de. Neyse biz bunu bir devre dışı bıraktık hocam. Ee, bunlar üç buçuk vermiş. Biz dört dört yüz isteyelim bakalım. Ne olacak? Emre Akbaba'yı sona erdirelim. Başka da teklif. Feghouli'ye teklif gelmiş. altı milyon iki yüz. Yeniden görüşme yap. Ee, yedi milyon dört yüz de Feghouli'ye istiyorum. Arda Turan'ı göndermiyoruz. Arda Turan'ın piyasa değeri gittikçe artıyor yalnız. Ömer Bayram. Tamam ya, Ömer gitsin. Hadi. Ömer'i gönderdik. Adem gidiyor zaten. Okey. Takımda biz devre arasında bayağı bir değişiklik yapacağız herhalde. Şimdi bu maçı bir atlayalım arkadaşlar. Yok abi ya, bu olay çok saçma. Yine kaybettik. Demek ki maç atlamamak gerekiyor. Neyse o zaman. Bir dahaki bölüm bu, bu maçı hallederiz. Şöyle bir takımım diyelim. Belhanda dört dört yüz şartları kabul et. Belhanda da gitti. Çok iyi. Sofyan Feghouli. Feghouli'yi de gönderdik. Harika bir transfer bütçesi oldu. Ömer Bayram gitmişti. Bunlar zaten gitti. Okey. Ee, bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.